Nazım Hikmet bu şiiri 1940'lı yıllarda Gülhane Parkı'na gidip oradaki büyük ceviz ağacını gözlemlediği bir gün kaleme alır. O dönemde şair sürekli polis takibi altındadır. Halkla buluşması, açıkça konuşması, hatta parklarda dolaşması bile izlenmektedir. Sembolizm, ceviz ağacı, şairin kendisini ve halkı temsil eder. Gövdesi güçlü, dalları budaklı, yaprakları 100.000 el ve göz gibidir. Polis iktidarın, baskının ve sansürün sembolüdür. Ağacın, yani halkın, sanatın, şairin büyüklüğünün farkında değildir. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında dizeleri, Nazım'ın varlığının, direncinin ve eserlerinin toplumda kök saldığını, ancak görünmez kılınmaya çalışıldığını anlatır. Anlam: Nazım, ben sıradan bir şair değilim. Bu şehrin, bu halkın, bu doğanın ta kendisiyim mesajını verir. Onu gözaltına alabilir, hapse atabilirler. Fakat ceviz ağacı gibi kökleri halkın kalbine işlemiştir. Bu nedenle şiir yalnızca bir doğa betimlemesi değil, özgürlük, direniş ve görünmeyen bir gücün ifadesidir. Selametle kardeşim.